Sportcell'den Eğrisi Doğrusu programından herkese mutlu bir gün diliyorum. Şafak Yırtıcı ile birlikteyiz. Şafak, hoş geldin.
Merhaba Kevser.
Nasılsın?
İyi sen?
İyiyim ben. Teşekkür ederim.
Yılbaşından sonra ilk.
Evet, yılbaşından sonra ilk programımız, 2021'in ilk programı.
Aynen.
Şimdi biliyorsunuz biz bu programda magazin, gündeme oturmuş magazin olaylarına bir bakış açısı getiriyoruz. İlk olarak yine popüler son günlerin konuşulan bir olayına konuşacağız. Yine Acun Ilıcalı başrolde.
Aynen.
Her programımızda mutlaka Acun Ilıcalı'ya yer veriyoruz. Çünkü hakikaten popüler bir isim biliyorsunuz. Ne yapsa gündem oluyor. Şimdi Acun Ilıcalı sevgilisi Çağla Altunkaya ile ilgili ilk defa konuşuyor ve diyor ki bu yoğunluk arasında duygusallığa yer ayırıp ondan besin almam çok önemli. Bizim gibilerin özel hayatında mutluluk yaşaması şart. Şu an çok mutlu olduğum bir ilişkim var. Çağla'dan o besini alıyorum dedi. Sence nasıl bir açıklama?
Yani bizim gibilerin duygusal açıdan beslenmesi şart mı demişti, ne demişti?
Hı hı.
Yani herkes bu
Evet. Özel hayatında mutluluk yaşaması şart bizim gibilerin demiş.
sırf onun gibiler için değil, bu herkes için geçerli yani. Mutluluk herkese lazım. Yani güzel mutluysa ne ala. Ama tabii dikkatli olması gerekiyor. Ben Acun Ilıcalı'nın tercihlerini kestiremiyorum. Çünkü çevresindeki insanları kestiremiyorum. Şeyma Subaşı'yla evlenmişti mesela. Tam olarak mutluluk diye adlandırdığı şey ne? Belki paranoya yapmıyordur. Ben Acun olsam deli gibi paranoyak olurum. Bu kadın niye benimle birlikte olur diye düşünmekten mutlu olamam.
Paradan dolayı mı diyorsun? Yani çok zenginim, hani bir düşünürdüm diyorsun.
Evet. Aynen. Aynen. Çok düşünürdüm. Aklımı kaybederdim. Ya çünkü o kadar para sahibi olduktan sonra bir ilişki kurmak başlı başına bu paranoyayı beraberinde getirir. Acun Ilıcalı bunları düşünmüyor demek ki. Düşünmüyorsa mutlu olur. Süper bence. Mutlu olması tek önemli olan şey mutlu olması diye düşünüyorum.
Peki. Bu arada bu konuyla bağlantılı olarak da işte eski eşi Şeyma Subaşı bir Mısırlı bir iş adamıyla ilişki yaşadığını duyuruyor. Videosunu paylaşıyor. Bir de ayrıca hani dedim ya az önce anlattığım Çağla'dan duygusal anlamda iyi besin alıyorum demişti ya Acun.
Evet.
Buna da bir gönderme olarak şöyle bir şey de söylüyor. Yani yazıyor, benim şefim seninkinden daha iyi paylaşımı yapıyor. Sence Şeyma Subaşı Acun'u unutamadı mı? Yani neden hani böyle bir yorumda bulunuyor sence?
Yani Acun'u unutup unutmadığını bilmiyorum da parasını unutamadığına emin olabilirim. Acun'la beraber gelen popülariteyi de unutmamış olabilir. Göz önünde olmayı seviyor. O yüzden böyle laf atmıştır oraya. Acun'a da senin aşçın benim aşçım mevzularına.
Rating diyorsun aslında.
Ya tamamen tamamen abi. Çünkü zaten Şeyma keyfinde ama ben tabii Şeyma'yı beğeniyorum. Niye beğeniyorum? Çok kendine özgün bir kadın. Hiç böyle Türkiye gündemiymiş, ıvırmış zıvırmış, el alem ne der triplerini yaşamadan kafasına göre yaşıyor abi. Ben o yüzden saygı duyuyorum Türkiye'de.
Doğru, evet.
Böyle karakterler olduğu için beğeniyorum ama dediğim gibi onun dışında reytingtir yani.
Hı hı. Peki şimdi iş insanıyla yine birlikte olduğunu söyledik. İkisinin de ortak noktası zengin olması. Hani böyle bir seçilim var mı sence?
Yani kasti olarak seçmiyordur. Artık çevresi tamamen zenginlerden oluştuğunu düşünüyorum. Çevresine öyle pek parası adam girebilecek bir çevresi yok.
Doğru, evet.
Kasti olarak seçmiyordur. Tamamen zenginlerden oluşan bir çevre olduğu için bir o zenginle bir o zenginle gibi oluyordur yani.
Yani tabii ki insanın çevresi yaşadığı hayata göre şekilleniyor. Yani nerede takılıyorsun, neler yapıyorsun ona göre şekilleniyor.
Aynen. Aynen.
Ondan dolayı peki.
Yani kasti seçmiş diyemem ama seçmemiş de diyemem. Bunu ancak Şeyma diyebilir.
Bilemeyiz.
<laughs> Yani bunu ancak Şeyma gelirse yayınımıza sorarız.
<laughs> Peki. Belki bir gün.
Aynen.
Peki. Şimdi yine aşk hayatı üzerinden gideceğiz. Bu haftaki gündemlerimizde bunlar var. Şimdi Hakan Altun Gonca Vuslateri ile aşk yaşamaya başlamıştı.
Ha.
Sonra böyle fotoğraflar falan da birlikte paylaştılar. Daha sonra Hakan Altun listesindeki Instagram hesabındaki herkesi unfollow etti. Sadece bir tek kişiyi takip etmeye başladı. O da Gonca Vuslateri.
Rezillik.
Neden?
Vallahi bak ben Hakan Altun'u severdim. Hani şimdi sevmiyorum demiyorum ama severdim diyorum. Abi sen kaç yaşında adamsın? Yakışıyor mu arkadaşlarını takipten çıkmak? Bak bazen kız arkadaşlarım olur. İlişkileri olur ve beni unfollow ederlerdi. Ve ben bunu düşünürdüm. Ya bu bir hakarettir. Çünkü benim artık erkek arkadaşım var. Ben sana potansiyel sevgili gözüyle mi bakıyorum manasında yorumlamalıyım. Yani saçma bir mana var abi. Bir tek sevgilini takip etmek ne ki? O zaman hiç sosyal medya kullanma. Sevgilin oraya attığı postları sana atsın WhatsApp'tan. Abi manası ne ki? Bak şimdi rezil oldun. Ne oldu? Şimdi o insanları geri mi takip edeceksin?
<laughs>
Yani bu nasıl bir hareketti ben anlamadım. O yüzden hiç yakıştıramadım abi. Yani bu mantıksızlığı yakıştıramadım diyeyim.
Şimdi sonrası da var.
Ha.
Takip etmeye başlıyor. Daha sonra Vuslateri ile ayrılınca onu da takipten çıkıyor. Şu an acaba sıfır takipçisi mi var?
Bir başına kaldı orada.
Ayrıldıktan sonra sosyal medyadan sence eskiden ilişki yaşadığın biri çıkarılmalı mı?
Yani Hakan Altun'sam çıkarmalıyım. Bir tek onu takip ediyorum.
Hı hı.
Çünkü ben çıkarmam. Ama tabii nasıl ayrıldığına da bağlı.
Peki normalde böyle. Ha, evet.
Hani ama yani çıkarmazsın abi, düzgünce ayrılabilirsin. Ya onun hayatını görmek isteyip istememekle alakalı ama Hakan Altun şu an Instagram'ını açtığı zaman boş bir sayfa mı görüyor şu an?
<laughs> İşte sanıyorum öyle.
<laughs> Yani
Artık takip etmeye başlar gibi.
Hakan Altun o zaman bence Instagram'ı kapatabilir.
<laughs> Bu arada şöyle bu arada şöyle bir şey var.
Direkt Instagram kapatsın.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum diye de bir paylaşım yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam Twitter'dan.
Öyle mi?
Bir dakika bakacağım şimdi tekrar.
O şey olabilir ya. Sahte olabilir bence. Öyle de o kadar da aklını kaybetmiş derim öyle bir paylaşım yaptıysa abi. Hani bu kadar da şimdi insan bir ağırlık koyar. Böyle yaparsa hiç dönmez. Gonca Vuslateri de dönmez. Hiç anlamadım. Yani nasıl bir mantık var orada.
Söylenecek hiçbir laf yok yani Hakan Altun.
Sizler de yazın lütfen. Yani sizce eski sevgili takip edilir mi, edilmeli mi? Ya çünkü bak ben mesela şöyle de bakılabilir. Belki unutamadığın birisi ise görmek istemezsin. Yani göz görmeyince gönül unutur derler ya hani.
Abi şimdi ama sen şimdi şunu dedim bak. Hakan Altun'sam çıkartırım dedim. Niye bir tek Gonca Vuslateri'yi takip ediyorsun? Instagram'ını bir açıyor. Bütün her şey sayfa Gonca. Başka bir şey yok.
Hı hı.
Ayrılmışsın hala Gonca'ya bakıyorsun.
Tabii evet yani o da
Aklını kaybedersin. Saçma bir şey.
ama şimdi Gonca ne kadar paylaşım yapıyor?
Sapıklık gibi.
Diğerlerin arasında da o olsa yine dikkatini çeker.
Ama sırf Gonca olursa ayrıldığı bir kadın saplantılı sapık bir izlenim verir yani. Bir de mesela daha önce kimle beraber? Bu telefonun başında bekliyorum şarkısını birisine yazmıştı. Seray Sever'e mi yazmıştı?
Ya evet ama o şarkıyı tam olarak bilmiyorum çünkü bir kişi daha duymuştum ben.
Bunu aldatmışlar mıydı?
Tam olarak emin değilim ama şöyle biliyorum ben askerdeyken Hakan Altun işte arıyor sevgilisini, her kimse o, popüler de bir isim ama şimdi yalan olmasın. Arıyor ve işte sanıyorum hani orada saatlerce sıra bekliyor Hakan Altun askerde telefonla konuşabilmek için. Sonra arıyor, o da meşgulüm şu an diyor ve kapatıyor. Öyle bir şey.
Ha, telefonun başında çaresiz bekliyorum diyor orada.
Evet. Yani.
Hakan Altun'un böyle bir çizgisi var demek. İlişkilerde öyle bir tarzı var ki insanlar kaçıp gitmek istiyor olabilirler. Hani bir şey diyemiyorum. Hakan Altun için üzüldüm. Şarkılarını çok seviyorum. Ama ilişkilerde çok başarılı bir adam değil demek.
Demek ki bir de biraz da hani kimle rastladığına da bağlı ama şimdi başarılı derken hani yani bilemeyiz şimdi hani belki de Hakan Altun'da sorun var.
Ama Gonca Vuslateri yine aklı başında bir kadın gibi düşünüyordum ben. Yani
Biz bilemeyiz ki, dışarıdan neyi bileceğiz?
abi Hakan Altun'da bir sorun olduğu kesin.
Ama bilemezsin mesela. Belki de karşılaştığı insanlar sorunlu.
Hayır biliyorum. Bir tek sevgilini takip edersen sorumlusundur. Vallahi sorumlusundur abi. Niye sen arkadaşlarını takipten çıktın?
Belki de orada özel bir şey göstermek istiyor. Yani sen benim için ne kadar özelsin demek istiyor orada Gonca Vuslateri'ye.
Ama işte bunu yapmaman lazım. Şimdi ne yapayım? İlişki dersi mi verelim? Bir kadına bu kadar hani gösterirsen sen benim için özelsin, top noktadasın, bak herkese sildim attım dersen böyle ortada kalırsın.
Ama bu aynı şeyi herhalde erkek tarafı için de düşünüyorsun.
Tabii kadın da aynısını yaparsa patlar.
Hı hı.
Yani ilişkide bellidir abi. Balans sağlayacaksın. Eşit. Hani Gonca Vuslateri ile hadi anlaşırsın ki o da boş bir iş. Dersin gel herkesi çıkaralım takipten. Belki yaparsın. Ki diyorum hani dünyanın en boş işi olurdu o da. Ama Hakan Altun için %50 ilişkilerine bakarsam %50 boş bir iş gözüyle bakıyorum. Geçmiş olsun.
Peki. Bugün gündemimiz çok yoğun değildi. Konularımız da bitti aslında. Ama ben özellikle merak ediyorum yani bu takip olayını. Çünkü Instagram artık sosyal medya hepimizin eli ayağı olmuş durumda ve sizce eski sevgilinizi takip etmeli misiniz?
Yani.
Yani edilmeli mi, edilmemeli mi? Ki buna mesela yeni ilişkine başladığın kişi de engel olabiliyor. Merak ediyorum yorumlarınızı. Lütfen videonun altına yazın.
Bakacağım. Gerçekten merak ettim çünkü.
Yani ya edilebilir. Bu çok göreceli bir şey ama gerçekten çok göreceli yani.
İşte evet, insanlar ne düşünüyor yani bu konuda? Hani çoğunluk ne düşünüyor? Merak ediyorum. Eğer sizin de fikirleriniz varsa bu konuyla ilgili ya da diğer konuştuğumuz konularla ilgili yazabilirsiniz. Teşekkür ederim Şafak.
Rica ederim Kevser.
Şafak Yırtıcı ile birlikte bir bölümün daha sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın.